Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Mobile Legends Bang Bang oyunuyla karşınızdayım. Evet, bugün Zilong'u aldık. Şu anda rütbemiz de büyük ustaya çıktı. Ee, artık rakipler tabii ki de gelişmeye devam ediyor. Ve en iyi rakipler gelmeye devam ediyor. Şimdi birazdan oyunumuz başlayacak. Herkesin yüzde yüz olmasını bekliyoruz. Bizim takımdan Nana. Bibip bibip tutut tutut. Ne biçim nick lan bu? Benim gerçi öteki oyun nickleri de bibidi babidi buydu. Şuradan kontrolü alalım. Botu alalım. Evet, umarım keyifli ve zevkli bir maç olur. Umarım iyi böyle atraksiyon dolu savaşlar çıkartırız. Videoları atmaya devam ediyorum siz değerli kardeşlerim, elimden geldiğince. <clears throat> Güzel, keyifli e, anlar alacağınız maçlar çıkartmaya çalışıyorum. Niye oraya öyle bir sıkıntı oluyor? Ha, iki tane ormancı var. Heh. Lan her oyunda böyle şeyler sorun oluyor arkadaş ya. Bak bak. Bu şeye benziyor. Luna'ya benziyor. Dota'da da vardı bu karakter. Ama çok da bir vuruş yapmıyor. Bunun en güzel... Aa, kim geldi? Pudge geldi. Ben öyle diyorum da geç, onun ismi tabii farklı. Şimdi buna dikkat etmek lazım. Adam bu lane'in üzerinden. Şöyle kritik alalım yüzde sekiz. Tüh. Keşke birkaç tane daha vursaydık. O kadar da vurulur mu arkadaş ya? Neyse, en azından birini ekarte etmiş olduk. Canı yanlış bastık. Orada basmayacaktık. Sıçramayı alalım. Aha. Ballok geldi. Aha, ring. Bu ne lan? Aa, benim bu bilmediğim bir hero. Oo, adamın ultisine bak. Ring yapıyor. Neyse, sıkıntı değil kardeş. İlk kanı sen bizden akıttın ama bunun bedeli ödenecek. Öğrenmiş olduk. Şimdi bir seviye sonra hızlanma açılacak.
Açılsaydı gerçi belki daha çok vururduk ama. Kaçma lan. Heh. Gel gel. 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 Anasını arvadını. Bu canda vuruyorsun bize. Şerefsiz. Bedelini ödetiriz kardeş. Devam edelim. Seviye dört olmadı ki hızlanmayacak. Bir de can çalmayı almam lazım. dört yüz biriktirmem lazım. Acilen. Acilen. Uf. Yanlış yaptık. Hı? İşte böyle güzel oluyor ha. Ne oldu yiğidim aslanım. Bence biz şansımızı zorlamadan base'e gidelim. Sonra birileri geliyor bize. Gank atıyor. Araya gidiyoruz. Heh. Maç güzel, keyifli arkadaşlar. Sıçramayı alalım. Orada yanlış skill kullandık. Hata ettik. Hadi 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 hadi. Gel Allah be. Ama onu da ben almam lazımdı ya. ikide iki yapardık en azından. Şimdi şunlardan biraz can çalmak lazım. Hı. En azından bu tarz durumlarda base'e gitmeye gerek kalmıyor. Şöyle canımızı da iyice fullleyelim. Bunu muhtemelen kırarız diye düşünüyorum. Oradan biri geliyordu, gördüm. İyi takımlar en azından eş. Yani eşdeğer kıvamda. Evet, bu kulenin de artık işlevinin sonuna gelmiş durumundayız.
Vallahi yeğenim. Çok vuruyor. Şurada aşağıda biri var. Uf lan ne vurdu be. Vallahi iyi vurdu ha. Bak bu adam bu tehlikeli, bu yin. İlhamı da basmadık gerçi ama ilhamımız yoktu. Adam ikide iki yaptı. Buna farklı bir strateji üretmemiz lazım. Şuna biz bir öncelik verelim. Orta kule duruyor. Sağ kule duruyor. Bu ne abi red? Niye teslim oluyorsun ya? Teslim olacak bir oyun mu var yani? Millete bak, daha oyunun başından teslim oluyor ya. Vallahi gerçekten çok ayıp ya. Kuleleri kıracağız. Farmımıza bakacağız ya. Gel buraya gel. Öyle avantadan milleti çatır çatır kesmesi değil. Şu aşağı bir gidelim bakayım. Ya da şu kuleyi de alalım. Şurada bir arkadaş var tek başına. Derkene onu da yediler. Buradan birini yakalarsak. Gel buraya gel. Heh. Uf. Geri ittirdi. Bu da tamam. Bir dakika gelir misin? Bir şey konuşacağım.
Sen oradan bana vur. Kaçma. Yolun açık olsun. Onun var ya ultisi tehlikeli. Harcayıverir bizi. Şuradan hemen canımızı doldurup gitmemiz lazım. Acilen. Şu ortada birileri var. Şuna bir gidelim bakayım bir. Ne yapıyor onlar? Kaçtı lan. Sen bir gel bakayım. Şuradan bir adet saldırı istiyoruz. Gerçekten çok şansını zorlamıştın zaten. Şu bizim canımızı doldurur mu? Evet, hemen ortadan ittirip kalktırmamız lazım. Bir de utanmadan bizi oradan çekmeyi düşünüyor. Ya beni tuttuğun yere bak ya. Vallahi beni tuttuğun yere bak ya. Böyle olmamalıydı. Neyse, oyun fena değil. Bence. O güzel. Şeyi de çekiyorlar. Lord da geldi. O yüzden hızlıca ortadan bitirmemiz lazım. Şu arkadaşı alabilirsek. Hiçbir şey açamadım ya.
Neyse en azından ortayı kırmış. O adam içinden geldi, güzelce aldı, helal olsun. Şimdi bunlar oradan aşağı doğru giderken benim sol üst köşeden taktik yapmam lazım bak. Hızlı ve seri bir şekilde. Ama tutuyorlar. Defans yapıyorlar. Cık. Alamayız. O yüzden Together. Oo, çatır çatır çatır. Abo alamadık tüh. Abi sen tank olarak bir tankı kesmeye çalışıyorsun ya. Yani onu da kesti güzel. Bir tane daha kaldı, onu da keser. E bitir bari. Bitir bari, bitir bari. Heh. Bitir, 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 bitir. G G. Evet gençler, güzel bir maç oldu gerçekten. Oyunu biz kazandık. Umarım keyif almışsınızdır. Sonuçlara bir bakalım. Evet, Büyük Usta'dan bir üst kademeye geçiş yaptık. Şöyle devam edelim. on nokta yedi nokta yedi nokta ikimize puan vermiş ama tabii oyunun katili bu arkadaş oldu. Ona bir like ve lobiye dön. Evet, görüşmek üzere. Aa, ödülümüz hazırmış bu arada. Güzel, iki yüz puan daha aldık ödülden. Burada neyimiz var? Etkinlikler bölümünde giriş yaptık. Öne çıkanlarda valla gold'umuz yok ya. Keşke olsa. Başka çevirebileceğimiz şurada ne varmış? Gerçi onunla bir maç atmıştık.
Şunu alamadık ama neyse. Evet arkadaşlar, şurada bir mektup var. Mektuba da bakalım. Şunu da alalım. Yakın arkadaşlar demiş. Tamam. Sana bir şeker.